Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Yasin. Öncelikli olarak Akvaryum Saati kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepinizin keyfi yerindedir ve oruç da güzel gidiyordur. Sevgili dostlar, yine balık aldık şöyle. <laughs> Ve kardeşimiz akvaryumunu kapatıyormuş ve memlekete gidiyormuş. İçerisinde 3 tane siyah tetra ve 2 tane neon tetra olduğunu söylemişti ve 50 liraya satıyordu. Sağ olsun yanında katil salyangozlar da koymuş. Bayağı uygunu aldık çünkü nereden baksanız 5-6 tane katil salyangoz var sevgili dostlar. Bunları şimdi akvaryuma aşılayacağız. Bakalım yeni tankımıza nasıl olacak, sizlerle görüşelim. Şimdi balıkları şöyle koyduk arkadaşlar. Biraz aşılama su alayım şuradan. Tetralar zaten sağlam balıklar. Biraz daha alayım. Şimdi bu suya alışsın bunlar, keratalar. Daha sonra da tankımıza koyalım. Fakat şöyle bir sorunumuz var. Şimdi benim elma salyangozlarım da var ve yavaş yavaş kabukları boşalmaya başladı. Büyük ihtimalle katiller bunlara sorun yaratıyor. Bu elma salyangozlarına ayrı küçük bir akvaryum yapacağım. Onların içinde besleyeceğim sevgili arkadaşlar. Veya satarım, bilmiyorum, bakalım. Duruma göre bir şeyler yapmaya çalışacağız. Çünkü buraya çok fazla oldu elma salyangozlarımız. Şimdi biraz bekliyorum. Çocuk bayağı da salyangoz koymuş ya. 2, 4, 6, 7 tane de salyangoz var. Gerçekten şu salyangozların tanesi bile 20 lira. Katil salyangozların tanesi. Allah razı olsun. 50 liraya hiçbir şey. 5 tane de balığımız var. Zaten bir tane zebramız vardı şurada. Oburumuz. Şimdi dakikalar doldu. Önce balıklarımızı almaya çalışacağım. Kepçem de var da şimdi kepçeyle uğraşmak istemiyorum. Geç hadi geç. Geç 100. Çok güzelsiniz. 2 tane daha kaldı. Çok güzelsin, geç. Son bir tane kaldı. Güzellik ya. Geç. Çok güzel. Şimdi katillerimizi alalım.
Tam damızlıklar maşallah. Evet. Bir iki tane de yem atalım arkadaşlar. Şimdi boşaltmayalım bunları, böyle dizdik ama. Evet. Yemlerimizi attık, katillerimizi attık. Şimdi tek bir sorun var. Karideslerimizi buradan almamız lazım. Çünkü tetralar avcı balıklar. Karideslerimizi büyük ihtimalle avlamaya çalışacaklar. O yüzden ne kadar çok karidesi buradan toplayabilirsek bizim için o kadar iyi. Aynı zamanda elmaları da azaltmamız gerekecek. Bu kadar elma çok fazla. En azından bir tane iki tane olabilir veya elmaları komple sahiplendiririm. Sadece katiller kalır. Çünkü katilleri üretmek istiyorum. Küçücük bir mos vardı. Bu mos böyle topaklaşmış hale gelmiş sevgili dostlar ve karidesler bunun içine girip yuva yapıyorlar. Üstüne lepistes otumuz vardı. Çok ufacık bir daldı. Yine bu şekilde 3-4 dal birden olmaya başlamış arkadaşlar. Yani bunlara bir çeki düzen vereceğiz ilerleyen zamanlarda. Bakalım nasıl olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.